Hala e, bahsettiğimiz profesyonel ya da kalifiye eleman bulamama sorunu ise bu sene biraz daha bu azaldı.
Video değil ya, fotoğraf istiyor.
Önümüzdeki sene ise ben yirmi yıldır hep söylediğim her şey dahil sistemini bırakalım.
Yani hareketi yakalaman lazım.
Buraya koymam lazım. Ama biz bu sene çok iyi olacak, o buraya kadar gelecek diyoruz. Kendi kendine gelmesini bekliyoruz. Bunun için Türkiye'de e, turizm, gerçek Turizm e, Bakanlığı'nın şudur bizim çalışmamız diye çalışması yok. İşin en kötü tarafı da orası.
E, turizm
Yani o zaman ayrılmasını istiyorsunuz bakanlıkların. Tamamen bir Turizm Bakanlığı gibi olmasını istiyorsunuz.
Kesinlikle bu bacasız sanayi dediğimiz zaman bizde özellikle şu andaki sektörümüz, bakın Kars'taki çaycı, çorbacı, ocakçı, kebapçıya varıncaya kadar bu sektörün içinde. Hamamcı, sporcuya varıncaya kadar bu sektörün içinde. Çok büyük bir geniş bir yelpazeyi kapsayan bir turizm sektörü diye bir sektörümüz var.
Şimdi bakanımız da bir turizm kültüründen geliyor. Etkisi oldu mu yani turizmle ilgili? Şimdi sizden yetişen bir.
Şimdi hiç oraya girmek istemiyorum. Neden girmek istemiyorum biliyor musun? Çünkü bakanın birkaç tane otelinden dolayı bazı teşvikler şöyle yapılırsa böyle olur deyip hani sipariş üzeri teşvikler yapıldığı için de o da çok fazla sağlıklı bir turizm çalışması değil bence.
tanıtım ajansı kuruldu biliyorsunuz. Turizm tanıtım.
Biliyorum ama bunu Turgut Özal o Lale Yapraklı Türkiye tanıtımıyla en güzel e, turizm çalışması oydu. Bacasız, bacasız sanayi e, lafı da o günlerden çıktı. yirmi otuz kişilik bir heyetle Türkiye e, uçaklara bindirildi bu insanlar. Kapı kapı gezildi, ülke ülke gezildi. Ellerindeki videolarla, Türkiye'nin tarihi yapısıyla, e, Türkiye'nin e, toplumsal yapısıyla Türkiye tanıtıldı.
Şimdi tanıtım
O yüzden bütün buralar artık o günden bugüne e, seksenden seksen dörtlerden beri burada çok ciddi bir yapı değişimi oldu ama
ama şimdi hükümet bu konuda çok e, şey söylüyor, yani umut veren açıklamalar yapıyor. Tanıtım var.
tabii canım onu söylüyorken evet biz şimdi kürsü hakimiyetimiz çok güçlü. Ama toplumsal hakimiyetimiz öyle değil. Mesela tarıma şu kadar milyar dolar e, destek verdik diyorlar ama çiftçiye gidiyorsun hiç de öyle değil. Desteği alanlar o, o sektöre yatırmamış parayı. Götürüp başka bir tarafta yatırmış. Veya desteği alanlar kimler işte diye o geniş geniş size anlatmam gereken şey var ama
Siz o zaman başkanım şunu söylüyorsunuz. Yani otel dışında bir turizmin de ülkemizde olmasını istiyorsunuz.
şu anda turizm yürüyor. Turizm de devam ediyor. otuz beş kırk milyona yakın turist geldi. otuz beş kırk milyar dolara yakın para geldi ama otelcilerin acentalarla yoğun bir tempolu çalışmalarından kaynaklanıyor. Turizm Bakanlığı'nın Türkiye için yoğun çalışmasından kaynaklanmıyor. Benim anlatmak istediğim bu. Sektörün kendi e, dinamikleri, kendi e, ihtiyaçlarını gidermek için çılgın bir çaba sarf ediyor. Devlet desteği yok burada. Devlet yalnızca burada e, kaymağını yiyor işin. Turizm bak şu kadar milyon dolar insan geldi, bu kadar milyon dolar. Sen ne yaptın diye sorduğumuzda ise bakanlığımız var ya. E var da Karşılığı yok. Bugün hangi otelciye giderseniz gidin, oturun bakayım otelin genel müdürleriyle, patronlarıyla, size devlet ne yapıyor diye bir destek verin. yedi yüz tane büyük patron Davutoğlu'nun zamanında turizme destek veriyoruz dediklerinde yedi yüz tane patrona yaradı. Zararlarını karşılayalım. Zararını karşıladığı zaman patronun cebindeki eksiden parayı tamamladı. Turizmde çalışamayan insanlar ne yaptı? İşsiz kalanlar ne yaptılar? O pandemi dönemlerinde vesaire. Şimdi üç bin kişilik, üç bin beş yüz kişilik e, ne gemileri oluyor onlar şimdi?
Kruvazörler.
Kruvazör gemileri buraya geliyorken para ve veriyorsun onlara. Yunanistan'a gidince o gemi orada oraya para veriyor. Aradaki fark üç kilometre geriye gidiyor. Oradaki adaya girişte bu adamlar para veriyorlar. Bir zaman buraya gelsin diye para veriyor.
Şu an sendikamızda kaç kişi var?
Resmi rakamları çok düşük ama gayri resmi de binin üzerinde üyemiz var. Bizde en büyük handikap sendikalar yaşamasın diye bizler bağış toplayabilen yapımız yok. Ancak e, üyelerimizden aidat alabiliyoruz. Üyelerden aidat alabilmek için de bir otelin içerisindeki e, mevcut çalışanın yüzde ellisinden fazlasını üye yapman lazım ki işverenle oturup sözleşme yaparsınız. Sözleşmeden sonra ancak aidatları kesip maaşlarına kesip sana yatar. O da Türkiye'de sendikacılık yapılmasın diye. Yani işin gücü, e, yükün büyük bir çoğunluğu sendikanın yöneticilerinin üzerinde e, yürüyor. Bu biz kaleleri tutmak zorundayız. yedi yıldır ben buranın başkanlığını yapıyorum. Belki bir yedi yıl daha sürse gene de ayakta durmak zorundayız. Ne zaman ki hükümet değiştiği an zaten o hani bir toplumsal bir bir nefes alma vardır ya, psikolojik bir nefes alma her şeyden önce. Belki yasalar, hukuklar bir şeyler değişmeden önce bir psikolojik bir rahatlama olacaktır. O da birçok şeyin önünü kapılarını açacağına inanıyorum.
Tamam.
Biraz belki.